Merhabalar, hürmetler, saygılar. Nasılsınız arkadaşlar? Ben gayet iyiyim. Bugün monopolcü rekabet piyasası ile ilgili bana kalırsa son derece teorik bir konudan bahsedeceğim. Muhterem Edward Chamberlin farklı iki varsayım altında monopolcü rekabet piyasasında bir firmanın farklı iki talep eğrisiyle karşılaşabileceğini iddia etmiş. Ama ne olur yalvarırım, günümüz hayatında, pratik hayatta, sokakta, çarşıda, pazarda bunu test etmeye, bu hipotezi doğrulamaya sakın kalkmayın. Çarşı esnafı akıl sağlığınızdan şüphe eder. Edward Chamberlin tarafından ortaya atılan iki farklı varsayım ve iki farklı varsayım altında monopolcü rekabet piyasası da bir firmanın karşı karşıya kalabileceği iki olası talep eğrisi. Tamamen teori. Çok basit ama pratik hayata sakın indirgemeyin. Kendinizi kötü hissedersiniz. Buyurun. Şimdi arkadaşlar, isimler bile oldukça ilginç. Monopolcü rekabet piyasasında bir firmanın X firmasının karşı karşıya olduğunu varsaydığımız iki talep eğrisi vardır. Yani X firması atıyorum döner sunuyor, üretiyor, arz ediyor. Döner talebi ile ilgili iki varsayım ve buradan ortaya çıkan iki farklı talep eğrisi. Bunlar sınavlarda özellikle sözel olarak gelebilir. Bir, buraya bakın. Algılanan talep eğrisi. Diğer adıyla subjektif talep eğrisi. Algılanan talep eğrisi. Diğer adıyla subjektif talep eğrisi. Çok iyi dinleyin. X firması, yani X köftecisinin bir nevi beklentilerini, hayallerini, planlarını yansıtmaktadır. Gerçekle çok örtüşmemektedir. Önce bir tanımı okuyayım. Tek firmanın karşı karşıya bulunduğunu zannettiği Bu bir plan, bir öngörü. Bana kalırsa bir hayal. Talep eğrisidir. Grupta, grup dediği daha önce de söylemiştim. Monopolcü rekabet piyasasında grup kelimesini ısrarla kullanacağım. Bakın tam rekabette endüstri kavramını kullanırken burada ısrarla grup kavramını kullanıyorum. Çünkü grup nedir? Farklılaştırılmış mal ya da hizmet üreten çok sayıda firma topluluğu. Devam ediyorum. Grupta firma sayısı fazla olduğundan burayı dikkatle dinleyin. Tek firma yaptığı fiyat değişikliklerine öteki firmaların tepki göstermeyeceklerini varsayar ki bu varsayıma simetri varsayımı adı veriyoruz. Hatta ileride oligopol piyasalarda bu varsayıma safça yaklaşım diyeceğim. Hocam ne demek? Şimdi çok iyi dinleyin. Köfteci X firması porsiyonunu 500 liraya satıyor. Yuh be, Allah'tan kork. Ama rekabet yaratmak babında porsiyonu 300 liraya çekiyor. Allah razı olsun. Ve çok ilginç bir varsayım, bir öngörü, bir kurguyla devam ediyor. Diyor ki ben fiyatları aşağı çektiğim zaman diğer çarşı, pazar, yani çarşı pazar piyasada yer alan diğer köfteciler bundan ya haberdar olmayacak ya da benim bu fiyat politikamı önemsemeyecekler. Yani tepki göstermeyecekler. Onlar fiyatlarını aşağı çekmeyecek. Hadi ya, varsayım o ki. Ve diyor ki onların da bir takım müşterilerini ben kendime çekeceğim. Ayrıca bana gelen müşteri sayısı onlarınkinden bağımsız zaten artacak. Yani olmayan müşteri dışarıdan gelecek, fiyatları çektim diye. Ayrıca diğer firmaların da müşterilerini çekeceğim. Neden? Çünkü onlar benim fiyat değişimime tepki vermedi. Zaten bunu anlatmış. Diyor ki Aklı Selim, bu durumda X firması sattığı malın fiyatını düşürdüğünde diğer firmalar fiyatlarını değiştirmeyeceği için X firması planladığı satış düzeyine erişecektir. Hadi ya, hadi ya, rüyaya yat, ben fiyatı 500'den 300'e çekeyim de ve ben istediğim kadar müşteriye ulaşacağım de. Neden? Çünkü benim bu fiyat politikama diğer firmalar tepki vermeyecek. Şimdi çok iyi dinleyin. Şekle bakın, şekle bakın. İşte bu algılanan talep eğrisi. Dikkat edin. Lütfen bakın. Daha sağda şurası. Şu. D2 ile göstermişim. Daha sağda ve daha yatık.
Daha sağda ve daha yatık. İyi dinleyin. Çok iyi dinleyin. A noktasında bakın algılanan talep eğrisi. Yani simetri varsayımı. Yani safça yaklaşımla oluşturulan bu eğri üzerinden analiz yapıyorum. A noktasında köftenin porsiyonu kaç lira? 500 lira. Günde kaç porsiyon köfte satıyorum? 50 porsiyon. Fiyatı bayağı bir çekiyorum. Allah razı olsun. 300 lira. Ve dikkat edin, mavi algılanan talep eğrisi üzerinde A noktasından B noktasına hareket ettim. Ve günlük satışım 120'ye çıkacak diye planlamaktayım. Bakalım evdeki hesap çarşıya uyacak mı? Varsayım diğer firmalar benim fiyat değişimime tepki göstermeyecekler. Bu dediğim gibi subjektif, hayali bir algı, bir istek. Hayaller Paris. 2. Oransal talep eğrisi. Diğer adıyla grup talep eğrisi. Diğer adıyla pazar payı talep eğrisi. Bak, oransal talep eğrisi olur. Grup talep eğrisi olur. Pazar payı talep eğrisi olur. Şimdi oransal talep eğrisi aynılık varsayımını kabul ediyor. Firmaların maliyet ve pazar yapıları ve iktisadi davranışsal politikaları aynıdır diyor. Ha, iş değişti. Ve diyor ki sarı kısma gelin. Bu durumda X firması köfteci fiyatı düşürdüğünde grupta, pazarda yer alan diğer firmalarda fiyatlarını belli ölçüde düşürecektir. X köftecisi ne oldu? Planladığın gibi gerçekleşmeyecek satışlar. Şimdi kırmızıya geçelim. Pazar payı talep eğrisi kırmızı. Dikkat edin. Daha dik D1 D2'ye göre ve daha solda. Niye mi? Şimdi iyi bakın. Kırmızı talep eğrisi üzerinde. Yani pazar payı. Oransal talep eğrisi. Gerçek satışı temsil eden eğri. Bunun üzerinde analiz yapıyorum. Gene A noktasındayım. Gene fiyatım 500. Fiyatı gene 500'den 300'e çektim. Aynı politik süreç. Dikkat edin. Bu sefer A noktasından kırmızı talep eğrisi üzerinde C noktasına geçiyorum. Ve dikkat edin, günlük satışlarım 50 porsiyondan sadece ve sadece 70 porsiyona çıktı. Ne oldu X köftecisi? Hayaller 120, Gerçekler 70 adet. Toparlıyorum, bitiriyorum. Algılanan talep eğrisi 1. Mavi ile gösterdim. Daha sağda, daha yatık. Firmanın öngörüsü, planları, tahminleri hangi varsayım altında? Simetri varsayımı. Yani benim fiyat politikamı diğer firmalar takip etmeyecek. Benim fiyat ya da satış ile ilgili politikalarıma diğer firmalar tepki vermeyecek. Safça yaklaşım. Hayaller algılanan, daha sağda, daha yatık. 2. Oransal grup talep eğrisi, pazar payı talep eğrisi, gerçek satışı temsil eden talep eğrisi. Aynılık varsayımına dayanır. Firmaların maliyet ve pazar yapılarının homojen olması. Dolayısıyla X firmasının köfte fiyatı ile ilgili aldığı karara diğer firmalarda belli ölçüde tepki verecektir. Kırmızı ile temsil edilir D1. Daha solda ve daha diktir. Mukayese ettiğimiz zaman pazar payı talep eğrisi tahminimizden daha az bir satış sunmaktadır. Çünkü gerçek odur. Anlaşıldı mı? Kısaca anlatayım son kez. Sözel geçeyim, sizi göndereyim. Buyurun. Evet. Edward Chamberlin modeli, monopolcü rekabet. Piyasasında bir X firması. İki varsayım ile oluşturulan iki talep eğrisi söz konusudur. Bir, safça yaklaşım, aptalca, manyakça, simetri varsayımı. Ben fiyat ile ilgili bir tasarrufta bulunduğumda, bir politika izlediğimde, fiyatı düşürdüğümde diğer firmalar buna tepki vermeyecektir. O zaman fiyatı 500'den 300'e çektiğimde günlük porsiyonum 50'den 200'e 250'ye çıkacaktır. Bu bir öngörü, bir tahmin. Ama gerçek bu değildir. Gerçeği anlatan gerçek satış eğrisi, oransal talep eğrisi, pazar ya da grup talep eğrisi aynılık varsayımına dayanır. Firmaların maliyet yapıları ve pazar yapıları homojendir. Dolayısıyla bir firma fiyatını düşürdüğünde diğer firmalar buna tepki göstereceklerdir. Dolayısıyla Firma fiyat politikası sonrasında umduğu, planladığı satışla karşılaşmayacaktır. Daha geride, daha solda, daha az miktarda bir satış. Yani 50 porsiyondan 70 porsiyona çıkacaktır. O kadar. O yüzden pazar payı talep eğrisi daha solda ve daha diktir. Anlamadığınız şey varsa sorun. Ama anlattık. Ben kaçayım mı? Müsaade var mı? Siz zaten çoktan beni tıklamışsınızdır. Hadi görüşürüz.